Akıncı, tekrar ediyorum. Sağa çek ve teslim ol. Yoksa ateş etmek zorunda kalacağım.
Bu gece olmaz enişte. Bu gece olmaz. Gir şeridine, gir şeridine.
Silah sesleri kesildi, yaklaşalım mı? Bir dakika, bir dakika. Hayır, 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 burada kalıyoruz. Tamam, tamam. Bir dakika, Cüneyt değil mi bu? Cüneyt mi? Taner, Cüneyt'i çekmeye devam et. Çek, çek, çek.
Oh.
Tüm ekiplerin dikkatine. Terörle Mücadele Şube Müdürü Kemal Günay Çamlık sitesine giden yolda kaza geçirdi. Tekrar ediyorum. Terörle Mücadele Şube Müdürü Kemal Günay Çamlık sitesine giden yolda kaza geçirdi. Orman Müdürlüğü'nün bir kilometre kadar uzağındayız. Buraya acil ambulans gönderin.
Aa, Kemal Müdür kaza geçirmiş.
Anlaşıldı, tamam. Ne?
Çamlık sahil sitesine giden yolda Orman Müdürlüğü'nün bir kilometre ötesinde kaza geçirmiş.
Tamam, ee, oraya yakınız, ben arabayı alıp gidiyorum. Siz her şeyi çekmeye devam edin. Tamam.
Kesin buraya geliyor.
Nergis, lütfen dikkatli ol. Tamam.
Gel.
Ne, durumu nasıl?
Böyle durmasını sağla.
Tamam.
Beni iyi dinle. Nefes borusuna bir şey kaçmıştı. Hemlik manevrası uyguladım. Sağlık ekipleri yolda, onlara bunu söyle.
Tamam.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.